66.3, hiç değişen bir şey yok. Ha geldin gidiyorsun.
Aynı mı?
66 kilosun işte. Öyleydin zaten.
Tüh, 65'e bile düşemiyorum.
Düşmüştün.
Aldım demek.
Evet. Geceleri uyanıp uyanıp yiyorsun. Dur.
Ay pardon, pardon.
Aa.
Bineceksin mi?
Canım şey şuraya Ferah'a götür. Ay ne istiyorsun ya? Uyandık bu da. Angel. Ay ne istiyor konuşuyor sabah.
İnmek istiyor aşağı galiba.
Ha.
Bineceksin mi?
Bineceğim bir müsaade edersen. Sen bin.
Ben bir daha bineyim mi?
Sebzeleri kim yıkıyor? Pazardan gelenleri kim taşıdı? Her şeyi, bu sebzeleri kim yıkıyor?
Ben kaç zamandır gitmiyorum.
Ha. Kim yıkıyor bu sebzeleri? Avucunu elinize açın Şelale Hanım, yan yana koyalım. Hani siz çok çalışıyorsunuz ya.
Havuca bak, boyamış. Herkes diyor sen çok çalışıyorsun.
Ha, bu ellerim çünkü kıçım kaşımaktan oldu.
Ama ben de şey yok
Ya ne oldu hayrola?
Çalıştırıyor beni Yücel anne.
be.
Canım benim. Kıyamam
Aa,
Yerleri sildiriyor.
sana ben. Kıyamam sana ben.
Camları sildiriyor, yemekleri pişirttiriyor.
şimdi kim yemek yaptı?
Ama 40 yılda bir evladımdan
Bak ellerime, bak ellerime.
senin sefanı sürüyor bırak.
Buruş buruş.
Senin sefanı sürüyor.
Hayır yaptı.
Değil mi ama?
Bir şey yaptı yok.
Dur küçük bir şey, bir içecek hepsi bir.
Ne?